Bilgisayarlarınızı, ekranlarınızı daha havalı ve de daha pahalı gösterecek harika bir ipucuyla karşınızdayım. Bu videoda hareketli duvar kağıdı nasıl yapılır? İşte buna bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Ben bildiğiniz gibi arkamda bir sistem topladım ve de toplamaya, geliştirmeye devam ediyorum. Bunun da videosu yakın zamanda gelecek. Yani tamamen bitince getirmek istiyorum. Ve 3 tane monitör bağladım. Monitörleri ilk bağladığımda tamam çok güzeldi, beğendim ama daha güzel, daha böyle şekil görünmesi lazımdı. Ben de bunun için ne yapmaya karar verdim? Tabii ki de hareketli duvar kağıdı kullanmaya karar verdim. Şu an arkamda biraz fludur ama detaylarda da zaten göreceksiniz. Birden fazla hareketli duvar kağıdı kullanıyorum. Zaman zaman değiştiriyorum falan kafama göre. Peki ben bu hareketli duvar kağıtlarını nasıl yapıyorum? Arkadaşlar olay oldukça basit. Hatta çok ama çok basit. Hani ya bu muymuş, bu kadar mı kolaymış, hatta bunun için böyle bir video mu çekilirmiş bile diyebilirsiniz. Ama lütfen demeyin, bilen vardır bilmeyen vardır diye. Ben bilmeyenler için bunu anlatmak istedim. Çünkü ben kendim bilmiyordum. İnternetten araştırdım ve bu olayı buldum. Siz de lütfen bu tür videolara destek için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, hatta yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ben de bu tür videolar çekmeye devam edeyim. Peki gelelim asıl olaya. Biliyorum çok uzattım ama bundan sonra daha fazla uzatmayacağım. Hemen programa geçiyorum. Şu köşede kayıt için OBS'im duruyor. Arada açarım. Hatta şöyle kapatayım, tam ekran görünsün. Evet, hemen hazırsanız programımızı açalım. Burada sağ alta direkt geliyor zaten program. Kurduktan sonra, kullanmaya başladıktan sonra. Öncelikle şu arka planda görmüş olduğunuz kullandığım duvar kağıdı üzerinden gideyim. Duvar kağıdım burada. Görüyorsunuz 3 monitöre de yayılmış bir şekilde. Yani bu monitörden bu monitöre geçiyor. Bu da hani inanılmaz hoş bir görüntü sağlıyor bize. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Burada bakın ekran 1 yazıyor. Ekran seçi tıkladığımızda tek duvar kağıdını uzat dediğimi görüyoruz burada. Bakalım her ekran için bir duvar kağıdı seçebiliyormuşuz. Tek duvar kağıdını uzatıp ya da tek duvar kağıdını bu şekilde kopyalayabiliyoruz. Yani her ekranda aynı duvar kağıdı oynamaya devam ediyor. Ben bu duvar kağıdında güzel de sığdığı için, güzel de göründüğü için tek duvar kağıdını uzat demeyi tercih ediyorum. Evet, kapatalım. Burada farklı duvar kağıtlarımız var. Bu benim en çok kullandığım duvar kağıtlarından biri. Yine böyle uzattığım, yani biraz sade, daha az hareketli. Çünkü bir süreden sonra hareket göz yorabiliyor arkadaşlar. Bunlar benim daha önceden kullanmaya karar verdiğim, kullanmak için indirdiğim duvar kağıtları. Bakın mesela burada biraz duvar kağıdım çok ortalı değil gibi geldi bana. Ne yapmam gerekiyor? Hemen buraya geliyorum. Pozisyon diye bir seçeneğimiz var. Pozisyondan bunu istediğimiz gibi hizalayabiliyoruz arkadaşlar. Yine buradan uygulamanın bize verdiği ayarları yapabiliyoruz. Bakın mesela burada çok fazla imkan sunmuş bize. Bu gördüğünüz alan içerisindeki her şeyin rengini değiştirebiliyoruz ama bu her uygulama için aynı değil. Ve benim yine çok kullandığım duvar kağıtlarından biri budur. Fakat görüyorsunuz bunu böyle yapınca çok hoş olmuyor.
Pozisyonunu ayarlasam da maalesef iyi görünmüyor. Ben bu duvar kağıdında da bunu işte tek duvar kağıdını kopyala seçeneğiyle kullanmayı tercih ediyorum ve görüyorsunuz ben bu duvar kağıdına bayılıyorum yani. Çok güzel bir duvar kağıdı. Yine üstte bakın burada yüklenenlerdeyiz. Keşfet ve atölye bölümü var. Buradan hem başka kullanıcılara ait duvar kağıtlarını bulup kullanabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ki siz de paylaşabiliyorsunuz. Hem de içerisindeki neredeyse sonsuz sayıda diyebileceğim duvar kağıdına erişebiliyorsunuz ve arama yapabiliyorsunuz. Yani görüyorsunuz inanılmaz derecede işlevli, inanılmaz derecede eğlenceli ve inanılmaz derecede ucuz bir program. Söyleyeceklerim aslında bu kadar. Kendiniz keşfedin arkadaşlar.